E'ye basarak topla. Aa, buralardan para toplanıyor. Aa, reklam paraları. Hazır mıyız? Yan tarafı artık oyuncak dükkanını açıyorum. Oha, 40 bin. 6326 dolar zarardayız. Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. AVM açıp ilerlettiğimiz oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şu anda gün 8'deyiz. 7K paramız var. Ben mağazalarımızın stoklarını yeniledim ve ne yapıyorum? Tabii ki de yeni mağazamın kilidini açıyorum. Oo, 5 harcıyormuşuz buraya. Çokmuş be. Lisans da açmamız lazım. Nasıl yapsak? Mesela buranın lisansı ne kadar? Spor marketine yeni lisans 2 gerekli diyor. Bunu buradan alıyorum. Oo, 2750'ymiş. İlk lisans açsam mağazada koyacak yerimiz yok. Aha, çok kötü oldu. Buraya bir 1500'de işçi kasiyer. Nasıl yapsam ya? Acele etmeyeceğim. Ben lisans açacağım. Yeni mağaza için acele etmeyeceğim galiba. Evet. Yeni lisansımı açtım. Buraya bu eksik ürünlerimizi şimdi alacağız. Şu krampon geldi. Ya, iki tane şey için mi lisans açtık cidden ya? Şunları bir satın alalım ama bizim bunları koyacak yerimiz yok. Doğal olarak bize bir de ayakkabı rafı lazım. Ayakkabı rafı da alalım. Evet, şuraya ayakkabı rafını hemen koydum. Şu yeni ayakkabılarımızı da bir dizelim. Tamam, bunların fiyatlarına bakıyorum hemen. Bu 220 olsun. Kramponumuz da 215 olsun. Hemen gidiyorum, AVM'yi açıyorum. Ay, ters tarafa gittim gene. Oluşum. AVM'mizi açtım. Şuraya yeni bir içecek ekleyelim. Nereden ben onu yaptım? Makineler. Heh. Diyet kola alalım. Turuncu kola alalım bir de. Şunları da ekleyelim buraya. Buradan da sonuçta para kazanıyoruz yani. Müşterilerimizin memnuniyeti falan da belki artıyordur. Şunu şuraya bir koyalım. Diyet kolaları da ekleyelim.
Şunlar da şuraya sığar diye düşünüyorum. Evet. Hemen 20. Şu diyeti de hadi 10 olsun. Hı. Oo, ne? Diyet kola çok pahalı. Aa, bunların fiyatları pahalı mı geliyor size ya? Bu pahalı bulunan ürünler arasında acaba bunlar da var mı ya? Hadi 8,5 olsun. Kolayı da 8 yapalım. Sonra şu turuncu kolayı da 15 yapalım. Saçma bir fiyat. Burada kasa birikmiş, biz burayı unuttuk. Ben sanki eleman aldım gibi bir an hissettim. 350. Buraya da eleman alacağım galiba. 220. En azından stoklar peşinde koşarım. 4 19. Ay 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 ay. Çok hızlı bitiyor ya. Aşırı hızlı bitiyor. Buyurunuz. Fiyatlarla bir tık oynadım. Bir tık düşürdüm fiyatları çünkü fiyatları pahalı buluyorlardı. En azından fiyatlar pahalı deyip almamalarındansa fiyatları biraz daha böyle düzgün tutarsak satın alınır. Evet, karımız düşüyor ama hiç alınmamasındansa şu an alınmasına ihtiyacımız var. O yüzden bence mantıklı yaptığımı düşünüyorum. Bilmiyorum. Oyun akıyor ama. Vallahi oyun akıyor. Bayıldım ya. Ben var saatlerce bunu oynarım. Bu arada ben böyle kamera kayıtta değilken dışarıyı falan da dolaştım. Şimdi siz de dolaşırız oraları da. Dışarılarda da bir şeyler yapılıyor. Park alanları falan var. Hatta gidelim göstereyim. Yani buralarda falan E'ye basarak topla. Aa, buralardan para toplanıyor. Burası VIP. Burası için gerekli şey lazımmış. Buralardan ben para alındığını hiç anlamadım. Bakmamıştım. Burası ne? O elit. Buraları seviye 6 lazım. Mesela neyin seviyesi bu acaba? Mağaza AVM seviyesi mi? Başka para topladığımız bir yer var mı acaba ya? Gün sonunda falan gelir buraları toplarız. Şuraya gidelim. Kasada bekleyenler var. Çok iyi gerçekten. Ya AVM puanı falan aslında hızlı artıyor ama bir yerde ben mantık hatası mı yaptım acaba diye düşünüyorum. Hani mağaza konusunda sanki biraz az kaldık. Gerçi lisans açtık, o iyi oldu da. Abi ayrılamıyorum ki kasadan.
Size ürün koyacağım. Bekleyin. Bekleyin ne olur. Yetişemiyorum. Eleman daha bulamadık ablam, biliyorsunuz mu? Yeni açıldık. Maddi olarak şu an elemanları karşılayamıyoruz. Uf, kasaya bak. Ama çok az ürün alıyorlar ya. Birer tane, ikişer tane alıyorlar. Biraz daha şöyle fazla ürün alsalar daha güzel olacak. Daha güzel kar edeceğiz. Karşı taraf sanki o konuda biraz daha iyi gibime gelmeye başladı. Ama emin değilim tabii, orada durmadığım için. Bayağı paramız oldu. İnşallah zararımız yoktur gün sonunda da. 23. Şu müşteriyi de alayım. Ha, gerçi gün bitti. Karşına stoğuna bakayım diyecektim ama gerek kalmadı zaten. Kapatacağız şimdi. Burada stokla alakalı bir sıkıntımız yok. Karşı tarafta şunların ikisi bitmiş. Ama çok sıkıntı değil, o da hallederiz. İnşallah <laughs> bugün yeni mağazamızı açacağım. Karşı tarafa aslında şey de yapabiliriz. Yeni ürün de açabiliriz. 16. Ne bulamadı? Tenis bir şey yazdı. Okuyamadım. Ne acaba o? Burada öyle bir şey yok. O zaman lisansla mı alakalı? Acaba ürünler. Love tişört, smile tişört. Dur spora bakayım. Beyzbol, hokey, tenis raket. Evet. Bulunamayan ürünler kesinlikle lisanslarla alakalı. Kesinlikle yani. Evet. Karşı tarafta halletsin. Kapattım. Evet. Uf, çok güzel. 1412 dolar kar etmişiz. Sonraki güne geçiyorum hemen. Şimdi keşke burada bana cevap verebilseniz. Yani lisans mı açalım? Şuradan paraları toplayalım. Çok da bir şey birikmemiş ya. Orada bir şey yok zaten. 2 tane. Buraları şu an açamıyorum. Daha çok müşteri istiyorsun. Yeni lisanslar. Evet bak dediğim gibi yani bu oyunlar genelde böyle işliyor çünkü. O zaman 3000'e ben şu lisansı açıyorum. Yeni tişörtlerin lisanslarını açıyorum. Yani düşününce şimdi mesela mağaza seviyemiz 4 ama biz daha yeni 3. lisans açıyoruz. Normalde hani şuralarda falan olmamız lazım. <sighs> Oo, burada hiçbir şey kalmamış. Depoda bir şey var mı? Yok. Şimdi hemen ürünlere giriyorum. Her şeyden buraya bir sipariş veriyorum. Şunlar için Şey yapacağız büyük bir olasılıkla. Raf falan alacağız. 6.7K buraya para gitti. Kaldı 6.3K'mız. Şundan almak daha mantıklı. Hani daha fazla ürün koyabiliyoruz çünkü. Kıyafet sehpası, dikey kıyafet rafı. Şimdi şurayı da bir düzenleyelim bence. İyi, eşyalar üstündeyken de oynatabiliyoruz. Açıl. Keşke bir de şöyle bir aynı yere koyup koymadığımı anlayabilsem. Bu tişörtü koyduk. Burada bir gömlek var. Aslında gömleğin falan onların asılması lazım da. Askıya tek tip asabildiğimiz için buralara dizmek şu an bizim için daha karlı. Çünkü bir sürü askı almamız gerekecek. O saçma olacak. Arka tarafa geçebiliyorlar değil mi? Evet. Tamam. Hemen ürün fiyatlarını düzenliyoruz. Şu yeni aldıklarımıza bakıyorum. 105'miş. 120 diyorum. Ya da 5-5 mi koysak ya? 110, 130, 100. Kusura bakmayın yani. 85, 125. Burası tamam. Şimdi hemen karşı mağazaya geçiş yaptım. Burada aslında ürünlerimiz var. Hepsinden almayacağım. Rugby alacağım. Adilbas'ı alacağım. Air Jump alacağım. Bir de krampon alacağım. Her şeyden alıyoruz neredeyse zaten. Rugby. Şu ayakkabıları toplayalım. Tamam. 3K da buraya gitti. Kaldı. Çok az paramız. Fakirleştik. Ay hala yeni mağaza açamadık ya. Burada bir süpermarket, kuyumcu. Çok güzel ya. Evet, ilk müşterilerimiz geliyor. Buradaki stok durumumuz iyi. Şeker falan filan onları da koyabiliyoruz ama bunlardan bunları da böyle topluyoruz. Ama çok az. O kadar ürün koydum. Aa, reklam paraları. Oğlum başka yerlerde var mı bir şeyler acaba ya? Eğer simülasyon oyunları hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Böyle de bir hatırlatmamı yapayım. Çünkü bazen insan unutabiliyor. Hemen böyle ekranı küçültüp tık aşağıdan abone ola basabilirsiniz. Bu arada katıl butonumuz da açık. Katıl butonuna tıklayarak kanalımızın ayrıcalıklarından da yararlanabilirsiniz. Onu da bildirmek isterim. Bayağı güzel ilerliyoruz. Burada şu tişörtlerin satışı falan nasıl gidiyor acaba ya?
Ya dediğim gibi böyle gün sonunda ya da kenarda şu ürün pahalı bulundu, en çok şu ürün pahalı bulundu tarzı bir bildirim olsa daha çok işimize yarayacak. Hani fiyatlarla ona göre oynarız. Ama hani bundan önce oynadığım, kendi oynadığım simülasyon oyunlarında da öyle bir şey görmedim. Herhalde bilerek mi yapmıyorlar? Hani siz düşünün, siz bulun tarzı. Emin değilim. Ya ben biraz daha böyle fazla <laughs> paralar kazanmak istiyorum ama işte olmuyor. Fiyatları arttırınca da satılmıyor. En çok ayakkabılar gidiyor bu arada. Evet, şu anda AVM'miz 5. seviyeye geldi ve AVM'miz kapanacak. Şimdi şuralardan paraları toplayacağım. Dışarıda otoparka oradan da alalım. Uf, başka bilmediğim bir şeyler var mı acaba ya? Buraları daha açamıyorum. Şunu bir kapatalım. Evet, bugün biraz az kar ettik. Çünkü giderlerimiz falan çok şey oldu. Bu lisans falan da açtığımız için öyle bir sıkıntımız oldu. Şimdi buraya hemen bir çalışan alıyorum. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Ve AVM'yi açıyorum. Açtım. Hazır mıyız? Yan tarafı artık oyuncak dükkanını açıyorum. Açtım. Merhaba. Evet, oyuncak dükkanımıza neler alıyoruz? Aa, çok bir şey yok. Bella bebek, Vordezi, Ceko blokları. Alalım. Bunları da bir dizelim. Bunları nasıl diziyoruz acaba? Tamam. Şöyle birer sıra atlayacağım. Başka rafım yok ama mecbur bunda. Hadi buraya dizeyim. Hemen fiyat kontrol. 120. 95. 110. Bence gayet usturuplu oldu. Hatta buraya lisans açsam, 5500'müş. Açıyorum ya. Lisans açtım. Ürünleri alabilirim inşallah. Açtım da. Ayıcık geldi. Araba geldi. Robo geldi. Ay, ürünler ucuz. Açalım açalım. Robotları orada güzel olmadı robotlar. Şuraya dizelim. Kutuları buraya dizelim. Ayıcığı da şu alta dizelim. Bunların fiyatlarını da düzeltelim. 115.
110. Tamam. Buraya niye hiç müşteri gelmedi bu arada? Ha, geliyor. Sırayla galiba dolaşıyorlar. İşte ilk önce Sporke'ye, sonra spor marketine, sonra oyuncak dükkanına geliyorlar anladığım kadarıyla. Bu arada ben gene ne yapmadım? Faturaları ödemedim. Allah'tan faturalarımız ucuz. Geldim. Merhaba. Oo, erkek bebeğe oyuncak araba. Buranın fiyatları çok hoşuma gitmedi ama ya. Burası biraz hızlı ilerleyecekmiş gibi duruyor. Bu kadar şey... Ay ne yaptım ya? Bu kadar düşük fiyatları olduğunu bilseydim daha önceden açardım ya. Ama kar olayı nasıl olur bilmiyorum tabii. Başka bir şeyler yapabiliyor muyuz? Bankalarımız var. Daha kredi bile çekmedik. O çok iyi. Aa, sırayla hepsine bakabiliyoruz. <laughs> Ha, çok güzel. Faturalarımızı ödedik. AVM tasarımı diye bir şey var. Buradan ayarlayabiliyoruz. Bankaya girdim zaten. Kameralar AVM yönetimi. Stok kontrol. Gene ayakkabılarımız burada bir azalmış. Burada bu azalmış. Şurada beklerken ben o stokları bir şey yapayım. Şimdi burada Mad Cat alacağız. O iki oyuncak. Merhaba ablacığım. Bloklarımız çocuklara uygundur. Yaş olayına dikkatli verin. Yutmasınlar lütfen. Evet, şimdi Mad Cat alalım. Tank alalım. İpek alalım. Ne dedim? Tank dedim. Mad Cat dedim. İpek dedim. Sonra spor mağazasına bakıyorum. Air Jump, krampon. Şu ayakkabıların hepsini alalım biz. Ayakkabılar iyi gidiyor. Buraya acilen lisans açmam lazım. Oyuncak dükkanında şu an bir sıkıntı yok. Şunları alalım. Tabii onları yerleştirecek elemanımız yok. Ben gideceğim mecbur. Burası o kadar şey değil. O yüzden hızlı hızlı hallederim diye düşünüyorum. Burada içeride bir şey var mı? Tabii ki de yok. Şimdi öyle bir ilerleyeceğiz ki yeri gelecek. Stoklar da taşacak. Bu sefer stokları eritmeye başlayacağız. O aşamaya biraz var. Yani bayağı bir var aslında. Ama güzel olacak. Ben bu oyun için gerçekten çok keyiflendim. Çok hoşuma gitti. Aşırı hoşuma gitti yani. Zaten dediğim gibi bu simülasyon oyunlarını da çok sevdiğim için umarım sizin de hoşunuza gider. İki tane robot. İkizi var galiba ablanın. Manyak gibi geliyorum, buralardan para topluyorum ya. Şuradaki durumlar ne ya? Şurada bir sabun azalmış. O öbür tarafı kullanın, sıkıntı değil. Tuvalet kağıtlarımız bitmiş. Bir tuvalet kağıdı sipariş verelim biz en iyisi. Anneciğim çekil yavru kuşum. Servisler. Şöyle bir 3 paket tuvalet kağıdı alalım.
Tuvalet kağıtsız kalmasın insanlar. Abim dur, tuvalet kağıdı koyuyorum abim. Oyuncak dükkanında. Ya oyuncak dükkanında çok talep yok ya. Az insan geliyor. Neden? Başka mesela buranın da lisanslarını açabiliyoruz. Oha, 40.000. Oldu canım. Hiç gerek yok yani şu an. Şu şeker makinesini de koyacağım. Ucuzmuş bu, bir şey değilmiş ki. Ya bizim için bir şey değil yani şu an. Böyle böyle ufak ufak da olsa bir para geliyor yani sonuçta. Şeker makinesini de hemen şuraya koyalım. Ya da oyuncakçının önüne mi koysak? Tamam. Ürünler. Şöyle alalım. Acaba farklı farklı koyabiliyor muyuz mu? Ben böyle aldım ama galiba koyamıyorduk. Evet. Şu kameradan oyuncak dükkanına bakalım. Şu an kimse yok. Aa, saat 10 olmuş çünkü. Kapat. Evet, 10. günde arkadan bıraktık. Arkamızda bıraktık. Arkadan bıraktık. <laughs> 6326 dolar zarardayız. Bugün birazcık zararda kapattık. Pahalı bulunan 14 ürünümüz var. Oo. Tamam. Ben 11. güne başlamadan burada bitiriyorum. Hem biraz daha dinlenirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.